Sen bir tane bankasan, doğru mu?
Evet.
Atıram Vatikan Bank'san.
Hı hı.
Hala demirəm J P Morgan.
Hı hı.
Vatikan Bank'ın ismine bir tane böyle bir şirketin hisse sahipliği devrolursa Vatikan Bank, Deniz Bank'a ne yapar?
E, top attırır.
Efendim?
E, bitirir, yok eder. E,
Tahmin etmirəm bir Deniz isminde bir banka kalmış olsun.
asla.
Doğru mu?
Kesinlikle evet.
Ziberbank kalar mı acaba? Çünkü Türkiye'nin kanununda anonim şirketin sahibi sorumludur. Ziberbank'ı da bu ortadadır. Kaçamaz artık. Nereye kaçacak? Buyursun kaçsın. Satacak mı? Satsın. Kime satacak? Kaçmak imkanı yoktur. Sıfır. Ben çok sevinirdim ki Ziberbank ortada. Benim sermayem Ziberbank'ya garantidir. Bir oturmuştum, gördüm N B D Banka'da geldi ortaya. Dedi yok ya ben de varım bu ortada. Daha sevindim. Savcımız karar verende ki Ahmet sanık durumundadır, beyaz sevindim. Çünkü bilirim beni sanık durumuna sokanda izin verdiler Denizbank'ın satışına. Dosya kalktı. Doğru mu?
Evet.
Sorumlusu kimdi? Savcıdır. Adalet Bakanlığı'dır. B D D K'dır. Ben değilim, MASAK'tı. Ben kimim ya? Ben ne yapmışım? Ben MASAK'ta bir tane savcıya söylemişim lütfen A C K koduyla, Trace koduyla, Merkez Bankası'yla, e, Hazine Bakanlığı'yla, Yurt Dış, e, Yurt Dışı, e, e, Dışişler Bakanlığı'nın eliyle, Sender Bank'tan, Muhabir Bank'tan, SWIFT Merkezi'nden ve Avrupa Merkez Bankası Euro'nun sahibi olarak sorulsun. Sorulmuş mu acaba? Niye sorulmadı? Sorumlusun. Çünkü sormamışsın. Benim taleplerimi yerine getirmemişsin. Beni sanık durumda göstermişsin. Ve atıram Yılmaz Bey geldi. Mesela birisi Başar Bey geldi, bana bir ifade verdi. Yarın Başar Bey de o ifadesine cevap verecek diye. O birisi geldi benden, o da davası, o da davasına cevap verecekti. Çünkü burada bir tane hakikat var. Hakikat budur, bu sermaye buraya gelmiş. Doğru mu?
Evet.
Ya sen çıkarıp koyacaksın ortaya, ya çıkacak ortaya gelecek. Sen çıkarıp ortaya koyduğunda uzlaşmaya yer koyursan. Yok, başkası gelirse bunu çıkarırsa, Interpol eliyle çıkarırsa, Eurobank eliyle çıkarırsa veya herhangi bankaların eliyle veya herhangi iş platformunun eliyle çıkarsa daha o zaman geri dönmek şansımız yok.
Ben becerisiz birisi değilim. Yetmez, Yetmez Bey, ben bilirim. Benim sekiz tane fonum olduğunu bilirim. Lehman Brothers Bankası Amerika'da neden kapandı onu da bilirim. Avrupa'da hangi bankada çalışılır onu da bilirim. Ya bu kadar bilgisi olan neye oturmuş? Sence enteresan değil mi acaba? İlk bakışta enteresan. Ama aklı selim bakışıyla bakarsan enteresan değil. Bir tane aklı selimin emretmiş bir hareketti. Yapma kardeşim. Bu fon, fon, bu para fonlanmış. Bu fon bir tane kök atmış. Bu kökü ben bozmam. Ben bu kökü elime alırım. Ben bir tane odun için bir ağacı yakan birisi değilim. Hakikate bakarsan bugün altı milyar üç yüz milyon açtığı dört tane fonun e, önünde iki tane odunluk ağaçtır. Doğru mu?
Evet.
Ben o odunluk ağacı efendim
Elinize sağlık. Güzel iş çıkartmışsınız. Elinize sağlık. Güzel iş yapmışsınız. Ee, bu
ben öyle bir hareket yapmam. Ben oturmuşum. Sonu budur geleceksen, bana söyleyeceksen, sizi kastetmiyorum. Ben karşı taraflarımı böyle söyleyende kastediyorum.
evet, evet.
Lütfen yanlış anlaşma olmasın.
Olur mu? Ne demek?
O karşı adamımız gelecek, söyleyecek ki burada bir hata olmuş, sadece böyle kurtulabilir. O gün bir anlattığımda bir konuyu anlattım. Burada ne Sayın Cumhurbaşkanım, ne Adalet Bakanlığı, ne bakanlar, hiçbiri benim hakkımdan geçmek hakkı yoktur. Peygamber Efendimiz eğerse bir gün hayatta olursa benim hakkımdan geçemez. Allah kendi eğerse birisi Allah'a e, el aparsalar Allah da benim hakkımdan gitmez. Kul hakkına Allah girmez. Doğru mu?
Evet.
Bu benim hakkımdır. Bir kişi o, bu hakkı geçebilir, o da benim. Ben geçerim hakkımdan. Tabii geçerim. Ama nasıl geçerim? O zaman geçilecek bu haktan defalar kadar söylemişim. Tekrar da tekrar edirəm. Devlet ne yapıpsa iyi yapmış. Çünkü devlete bu sermayeni devlete getirmiş. Doğru mu?
Ee,
Elinde kalmış, ihtiyacıymış, kullanmış mı, buluka koymuş mu? Ee, ve ve ne, ne istersiniz hakkı. Devlet koyak kenara, devlet yoktu bu ortada. Bakın devlet bu ortada yoktur. Bu ortamda iki tane anonim şirket, şirketin bir tane hukuki bir sürecidir.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Ben şimdi o zaman hiç e, konuştuklarımızda devlet hitabı olmur, bilgimiz olsun.
Asla, asla.
Ben iki tane e, anı, Denizbank A Ş ile G G I A Ş'nin muhabbetini edirəm. Bu adamlar benden üzür deyəcək. Çünkü iftira atıp. İftira atan her kim olursa karşı tarafından üzür demek mecburiyetindedirler. Doğru mu?
Kesinlikle.
Annemiz bize söyleyip, oğlum birinin ayağına bastın üzür diyeceksin. Sizin anneniz bunu öğretmemiş mi? Öğretip, o hayal kiminki öğretip. Burada ayağa basmadan bir farklı bir konu var. Denizbank gelecek, söyleyecek. Bir tane eleman hatasıyla böyle bir şey yapılıptı. Ben de müşterimden özür dilerim.
E, Peki e, şube müdürleri bu konuda ne diyor? Hiç temasınız oldu mu? Şube müdürleri yani o
Ben hiç kimle bakın, hiç kimle temasa girmemişim.
çok güzel. Okey.
İhtiyacım yok temasa giren. Onlar gelecekler temasa, ben girmeyeceğim temasa.
Okey. E,
Anlatan gerekeni başka bir şeydi. Gerekeni buydu ki savcıya geçerdiler, söylerdiler. Devletin emri var bu ortada. Biz devletin emrini bekliyoruz. Devletin emri gelene kadar hiç kimse hiç ne yapmayacak. Doğru mu?
evet.
Veya ben şüpheli gördüm. Bu kaynağı şüpheli olarak B D D K'ya ve MASAK'a raporda bulundum. B D D K'da bloke koyuptu. Bakın MASAK müdahale edipti bu işte.
Hı hı.
Ama ha zaman edip, zaman farkı vardı.
Evet.
MASAK on beş ay sonra müdahale edir. Ee, net on beş ay sonra.
Müdahalesinin içeriği nedir?
Müdahalesi böyle oluptu. Denizbank bir tane şüpheli formu doldurup, şüpheli form e, çift sıfır bir tire bir nokta sıfır bir kod yiyir üstünde. MASAK'a şüpheli formu doldurur verir. MASAK'ta araştırma yapacağız.
Sizle ilgili.
Evet. Gereken işi. Mustafa Kıraç Bey'i baş, bankacılık baş uzmanı olarak bu dosya, e, bu dosyanı Mustafa Kıraç Bey'e verir. Aklama suçu. Mustafa Kıraç Bey incelir. Sonucunda da yazır ki bu para kredidir halen. Kredi para aklama suçuna tabi değil. Eğerse öyle bir e, raporda verseydi ki aklama var burada veya başka bir şey var. E, aklama da olsaydı ben altmış yedi otuz altıya getirmiştim. İncelemek şansları yoktu.
Çünkü kanun ne söylüyor? Araştırmayacağız, sormayacağız. E nereden gelmiş, kaynağı nedir sormayacağız. Yeter ki ülkemize gelsin. Doğru mu?
Evet, varlık barışı.
Varlık var. Eğerse ben para kaklasaydım, bir tane suç ortağım vardı. O da Türkiye Cumhuriyet Devleti. Çünkü bana söylemişti, getir sormayacağım. Burada neye soruldu? Neye incelendi? Bunlar konu e, farklı bir konu. Tamam, devlet söylemişti, sonra hoşuna gelmişti, iyi görmüştü, incelesin. O bir başka konu. Denizbank on beş ay sonra bunu koyur. Onu da her zaman bu e, şüphe formu doldurur biliyor musunuz? B D D K'nın ve savcının olurlu mektubu ile ki blokaj koysun, blokaj koyur bir ay, dört, bir ay on gün sonra şüpheli formu doldurur. Blokajdan önce sonra doldurur. Anlatabildim mi?
Evet. Hı.
Tekrar bankanın suçudur. Demek ki suç ortada. Ben banka, o banka bana cevap verecekti. O günkü o bankanın sahipleri e, serhoş serhoş şarkı söylürdüler. Dans dilinde şarkı söylürdüler. Dört tane Ferrari alırdılar. O gün benim çocuğum Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının içinde altı milyar üç yüz milyon sermayesi olarak evime süt alamadım, su alamadım. Mənə nə qədər ödədilər ki, yaşamımı devam edə?
Sıfır.
Ama neler yapmadılar? Göç idarəsinə para vermədilər, məni deport etsin, məhkəmədə e, o ayaqçılara, e, təbliğat bürosuna, təbliğat bürosu dediğimiz ayaqçı bir tane adamlar para vermediler mi dosyanın e, semen altı etsin, e, B D D K'da Güldane Şahin'e neler yapmadılar, rapor yazsın.
Her şeyi.
Her şeyi yaptılar.
Ee, Şahin e, kim abi, ismi bir daha verebilir misin bana?
Neye?
Ben isimde
Güldane Şahin, Güldane Şahin.
ben isimleri not alıyorum. Güldane Şahin. B D D K'da mıydı bu abi?
Tabii tabii bayan B D D K'da bakın on yedi sayfa rapor yazıp.
Okey.
on yedi sayfa rapor girirsen koduna yazı evrak bulunmamaktadır. Bu suçtur. Bir tane suç rapor nasıl bulunmamaktadır? Onu da bu boyutta rapor. Adalet Bakanlığı Uluslararası İş İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne gelen Diş, İlişki, Dışişler Bakanlığı'ndan mektup neye benim dosyamda yoktu? O mektuptan haberiniz var mı?
Hayır.
altı ay önce paranı reject edir Denizbank. Karşı banka cevap yazır, resmi cevap yazır. Söylüyor ki bunun ne faizinden, ne suçundan, hiç nesinden ben sorumlu değilim. Ben şu tarih sana göndermişim. Bu mektup gelir Dışişleri Bakanlığı'na. Kod, e, seri numaralarını isterseniz size veririm.
E, elim elimde ne kadar bilgi olursa ben o kadar e, hı hı,
Ben hepsi varım elimde. Bakın ben istemiyorum. Bir tane e, burada başka bir konu sana geldi ortaya ki anlatırım ki. Bakın deliller hepsi elimde. Ama ben savaş istemiyorum.
çok güzel.
Savaş taraftarı değilim.
Biz e, bir an önce uzlaşıp konuyu e,
İstediğim gibi tapacağım.
evet,
Bakın e, sen bana baskı koyursan, beni köşeye götürürsen, benim eğerse aklım olursa otururum diye e, düşünürüm ki bak bu adamın her şey elinde ama beni köşeye sıkıştırır. Bunda bir amaç var, doğru mu?
evet,
Bir türlü gelirim sizin yanınıza. Söylerim ki kardeşim bak senin bir amaçla beni köşeye sıkıştırırsan. Amacını söyle. Bakın görün bu amacı yerine getirebilirim mi ya yok. Düşünürəm, otururam səninlə düşünürəm. Bakıram, görürəm ki sən əgərsə bir tane bu kağıtla benim sorgumu yirmi sekiz gün sadece Interpol eliyle dondurabilirsin. Ee, yirmi sekiz gün yok, benim sorgumun sekiz saat donmak şansı yoktur. Bu adam sadece bir tane suçunu size söylesem, siz bakın, dosya, bunların hepsini dosyada olanları söylüyorum. Dosyada yazır ki böyle hesap bulunmamaktadır, böyle hesap yoktur. Kanıt koyuyor ki böyle hesap yoktur. Anlatabildim mi?
evet.
Hesabı inkar edir hala. Ama size bir tane e, Yatmaz Bey bir şey sorsam olur mu?
Buyurun.
Ahmet'in elinde hiç nesi olmasaydı, hiç ne olmasaydı, sadece bir tane hakimin önünde söyleseydi ki sayın hakimim, benim hesabımın interaktifini versinler ekrana. İnteraktifi verin ekrana, bakak görək hesapta ne kadar para var. Hakimin emriyle söyleseydi ki interaktifi ver ekrana bakın görün hesabın e, geliri ne, çıkışı ne, dokümanı ne, her şey ortaya çıkmaz mı?
Çıkar.
Ben çıkmıştı, bitmişti, gitmişti. Niye şu an senden oturmuşak muhabbet ediyorum?
Çıkmadığı için.
Amacım var.
Evet.
Amacıma varmak için. O amaca varacağım. Üç sene oturmuşum, beklemişim. O amaç yerine gelsin. Amacım fonlarımı sağlam, nazik teslim almak. Fonumu teslim etsin. Söylesin ki, aydın ki bir şey olmamış. Her şey başa dönsün. Oturmuşuk ilk başta ilk baştan konuşuruk. Bir şey olmamış, bir hata olmamış. İki kişi hata yapmış, o iki kişi de cezasını alacaklar. Biz de senin sermayeyi fonlamışık, platforma girmişik. Bu kadar kar edip, bu kadar bankanınki, bu kadar da seninki. Doğru mu?
Evet.
Burada benim cezam var mı? Var. Bir şey olmamış. Ben senin paranı aldığımda almıştım. Beraber çalışak. Şu an üç sene sonra zamanı olup abi kardeş paylaşak.
Evet.
Ama bu konu Ayhan Erdoğan'ı kurtarmaz. Ayhan Erdoğan gerekir cezasını çekti. Çünkü böyle yapıp Ali Murat Dizdar'ı kurtarmaz. Ali Murat Dizdar cezasını çekecek. Yok, eğer istiyorum ki o çekmesin, o zaman beraber çekeriz. Bundan kolay bir yol olmaz ki. Yatmaz Bey, benim sermayem senin elindeydi. Doğru mu?
Evet.
Üç sene çalıştırmışsan, eyvallah, aynı ki kendi izinle çalıştırmışsan, ne kadar kâr edip koyak masaya, ben sermayemi alaram, kârımı alaram, sen de e, komisyonu e, kendi değeri alarsın.
Evet.
Bank. Çok basit bir yoldu bu. Çok basit bir yol. Hiç ne de olmamıştı. Üç sene boyunca sadece sen e, bekledin ki kârın gelsin. Tamam geldi. Buyur, bu senin fonun. Bu da senin, benim masraflarım. Koyak masaya bölüşek. Bu bir başka konu. Yok. So, ama bunun ardından ne olacak? Mahkemeye geçecek. Mahkeme olumsuz karar verecek Ahmet'e. Sen tahmin edirsen Ahmet üzülecek mi? Ahmet beyaz sevinecek.
Çünkü mahkemenin olumsuz kararı Lahey'de benim e, siz e, Lahey'e ne söylüyorsunuz diş platformuna?
Hı hı.
Lahey'de ben kararımı alacağım. Ben Lahey'de geçip e, bankanın tam mal varlıklarını el koyacağım. Kişisel olarak, sahibi olarak hepsini el koyacağım. O zaman alacağım. Hem N B D'den alacağım, hem Hollanda'dakinden alacağım, hem Almanya'dakinden alacağım, Union Turkish'ten alacağım, A G'sinden alacağım, Gana'sından alacağım. Ve hangisini istersen tespitleri göstereyim ki bak elimde mi? Vallahi elimde. Kur'an çarpsın elimde. Ama senden bir ricam, bunu istediğimiz gibi böyle tatlı tatlı bitirmeyine, onu da hızlı.
Buyurun. Bir, bir de bir de ben aklıma takılan bir e, şey sormak istiyorum. Bu e, Denizbank'ın yani eli güçlü e, ol- olmasa diye düşünüyorum.
Buyurun.
Böyle bir hamle yapmaz diye düşünüyorum. Sizin bu konuda e, fikriniz nedir? Yani Denizbank hangi cüretle bunu yaptı size?
Ee, bakın e, yem olarak görür. Ba- e, söylüyor ki bir, bir tane bankadı. üç milyar iki yüz milyon e, değerinde olan eğer satışa gerçekten çıkarsa değerlidir. E, bir tane e, böyle düşünür ki e, sonra ne olacak? Sonra ödeyeceğim. Ödeyenden sonra da platformu da her türlü e, e, almışım. Yani bedelini alıp beş tane banka bedeli alıptı şu ana kadar.
Hı hı.
beş tane yok ya. E, on beş tane banka bedeli almış. E, gücün, elinin gücü e, ne olursa hiç ne olamaz artık. Bakın güç yoktu bu ortada. Orada bir inkar var. Her türlü kaçabilirler. Her türlü evet ben bunu e, e, şüpheli gördüm söyleyebilir bilirsiniz. Banka paranın Allah'ıdır. Her şeyi yapabilir.
Hı hı.
Hmm, tek bir şey yapamaz. O da inkardır. Paraya bloke koyabilir miydi? Evet koyabilirdi. Paraya sıkıntı çıkarabilirdi. Evet. Kabul etmezdi belə. Söylerdi ki ben bunu kabul etmirəm. İstediğin yere yedi yüz altmış mesajıyla bunu gönderirim. Buyurun gelin ben, e, gezin başka e, bankalarda anlaşın. Ben bunu mesaj olarak başka yere gönderirim. Ee, ben tahmin etmiyorum ben. E, yani hayatımda, banker hayatımda ben bir, böyle bir e, hata görmedim karşı bankada.
E,
Gerçek görmedim. Yani bankadan böyle bir hatanı şahit olamadım. Ama neden yaptılar bilemiyorum.
pe- e, peki e, üstadım e, bu şu ana kadar sizin yaptığınız hamleler ne oldu? Yani e, ne, ne, ne- şu ana kadar e, bu parayı al- almak için e, hangi yolları denediniz?
E, anlamadım.
Ben bir tane yolun haricinde şu ana kadar yol gitmemişim. Onda sebep var gitmemişim. Ee, bir tane sadece savcıya başvurmuşum ki ben şu ana kadar bu kaynağımı elime almamışım. Onu da şu sebebe başvururdum ki yarın bir sıkıntı, sıkıntı olar, paranın kaynağı bir başka bir yerde çalışar. Ee, kötü dakikada beni gösterirler. İyi dakikada olmaz ama kötü dakikada göstermek olar. O sebepten e, sadece savcıya başvururdum ki ben halen kaynağını teslim almamışım. Eğer başka bir yerde de kullanılırsa ya bir e, sıkıntı da çıkarsa tespit olsun ki benim halen davacı. Ee, Orhan Bey, benim biraz e, düşüncelerim başkalarıyla fark eder. Benim düşüncem e, farklı düşüncedir. Hakim e, parasının kaynağını ister, ben e, ne yazık ki kaynağımı istemem. Ben karını isterim. E, para yerinde, kaynağım yerinde durar, karını talep ederim, karını da alırım. E, ben burada e, bakışım böyle, sağ olsun. E, platforma girsem, herhangi bankayla platforma girseydim, mecbur elle elle ortak olmak zorundaydım. Doğru mu?
Evet.
Şu an kendileri yapıplar. Ne elle elle ortağım var, yüze yüze kendime aittir. Her kim ile uzlaşabilirim. Denizbank'ta iki kişi var. Onlar hayatında benimle uzlaşamazlar.
Kim onlar üstadım?
Eğer Denizbank isterse de bunların ismine konuşsun ve sonucuna kadar hepsini affedebilirim, o iki kişini affedemem. Birisi Ayhan Erdoğan.
Diğeri
Avukatıdır. Sebebiyle söylüyorum ki çok açık net olsun. Ayhan Erdoğan benim kızımın korumasına doksan bin T L para teklif edipti. Gizli davet edip doksan bin T L para teklif edip. Raconu sen kes. doksan bin T L'ni karşı tarafın çocuğunun korumasına neden verirler?
menfaatlerini daha hızlı elde edebilmek için.
Mesela nasıl?
Ee,
Art niyet mi, iyi niyet?
şimdi tabii ki art niyet. İyi niyetin burada hiçbir yeri yok. Tabii ki art niyet.
Korumaya para vermek, yani bu çocuğu al, getir bize. Doğru mu?
Evet.
Veya kafasına sık. Ve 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 ve. Ne kadar art niyet istersen. Evin güvenliğine para vermeyin anlamı nedir? Senin sitenin güvenliğine para veren, girsin senin ev ve evinden resim çeksin ve dinleme cihazı koysun. İyi niyet mi? Yok, ben görmüyorum iyi niyeti, art niyeti. Ortada.
Birisi Ayhan'dır. Sebebiyle söyledim.
Evet.
Tahmin etmirəm sənin çocuğu var böyle bir iş yaparını sen affedersin.
E, imkanı yok. E, koruma sizde değil mi şu an? E, yoksa
Yok, ben e, hemen duyduğumda reddettim. Bu bir konu. Ayhan Erdoğan avukat olarak tamam delikanlı kardeşim.
evet.
Doğru mu?
Evet.
Birisi Ali Murat Dizdar'dır. Ali Murat Dizdar şu sebebe kendi imza attığı kağıtı inkar ediyor.
Ali Murat soyadı neydi abi?
Dizdar.
İz İzlar.
Dizdar. <coughs> Dizdar.
İzdar. Evet.
O üç yüz milyon kağıtı siz atmışsınız ya bana.
Tamam. Okey. Evet.
Onun altında solda bir tane imzası var.
Hı hı.
O kağıdı e, keçip söyleyip e, dava açıp ki Ahmet bunu sahte etmiş.
Ahmet e, Masak'taki Ahmet mi?
Ben, ben, ben.
Ha, özür dilerim. Bir de Masak'ta bir var.
Ben bunu sahte etmişim ya.
Okey.
O kağıt ki var ya MASAK'ta da var, Adalet Bakanlığı'nda da var, e, Başsavcı'da var, B D D K'da var, Emniyette var. O kağıdı ben sahte etmişim galiba. Bu gerçekten bir delikanlılık mı? Bankanın hukuk müşavirine yakışan bir şey mi?
Uzaktan yakından değil.
Ahmet elindeki kanıtı çıkarıp masaya koymaz ki ben bu adamdan almışım. Bu adamı çağırın göre o nereden almış? Vesaire işte. Bu iki kişi gerçekten benim gururumu da onurumla oynamışlar. Yani hem namusumla oynuyor, hem kurumla oynuyor. Bu ikisi, iki kişi benim gözümde affolacak bir şey değil. İmkansızdır, yoktur. Yani her kimse konuşursa konuşmasın lütfen. Nasıl olabilir? Özür diler. Hata yapan özür diler. Ama Ali Murat Dizdar'ı özür dediğini kabul ederim. Ayhan Erdoğan özür dilerse de kabul etmem. Çünkü çizgime girdi. Kırmızı çizgimin içine girdi. Ben affedersem sen müsaade etmesen abi kardeş olarak. Müsaade eder misiniz? Ben de affederim.
Hayır. Ben ben kendim şahsen ettirmem.
Aynen. Bu bir kişi birinci e, para açılma benim umurumda değil.